Sevgilim, hayatına ben geldim. Fark ettirmeden, hissettirmeden, öyle usulca. Kırarak yalnızlıkların kanadını yanına geldim. Sevgilim, tutar mısın ellerimi? Sevgilim, kurtarır mısın karanlıklardan? Uçurumun kenarından alır mısın beni? Meğer ne kadar özlemişim seni görmeden, bilmeden, yaşamadan, hasret büyütmüşüm hiç anlamadan. Bu kadar susamışım meğer sevgi dolu gözlere. Nasıl da beklemişim seni ağlamadan, yıkılmadan. Ama uçurumun kenarından. Sevgilim, hayatına ben geldim. Yüreğimi kucaklar mısın? Sevdamı anlar mısın? Yıllanmışım sana, kana kana yudumlar mısın? Yalnızlıklarımı yakar mısın? Ben sana geldim kumrular evlerine. Ben sana geldim maşuklar aşıklarına. Ben sana geldim sevdalar yüreğime. Ben sana geldim cennet ellerime. Beni ben kere sever misin? Bana hiç denilmediği kadar seni seviyorum der misin? Durmuşum durmuşum, turnayı gözünden vurmuşum. Ne alaka? Meğer yıllar önce sana vurulmuşum. Bunca sahranın serabına aldanmayıp arada seni bulmuşum. Sevgilim, bana bir yudum su verir misin? Ellerini yüreğime sürer misin? Hiç denilmediği kadar bana seni seviyorum der misin?